Doğru gitsin. Ha, buradan bu tarafa gideceğiz. Evet. Tamam.
Mescidimin boynuma çantasın. Amin desin hep bir.
Sayın Valim hoş geldiniz efendim. Nasılsınız? Çok teşekkürler efendim. Doğrudur efendim. Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı Çanakkale Tarihi Alan Başkanlığı'nın yapmış olduğu Çanakkale Savaşları Mobil Müzesi'ndeyiz efendim. Bugün Hakkari'deki ikinci günümüz. Evet, doğrudur efendim. Buradan da basabilirsiniz Sayın Valim. İlk günümüzde efendim Hakkari Fen Lisesi'ne geçip Mezan bölgesindeki okullarımızı ağırladık efendim. İkinci günümüzde de Kent Park yanında Hakkari halkının efendim ziyaretini açtık. Arzu edersiniz efendim. Buyurun.
Ben Çanakkale'deki 42. Alay'dan Onbaşı İsmailoğlu Mehmet. 1914 yılı sonları büyük devletlerle münasebetlerimiz gerginleşti. Padişahımız Sultan V. Mehmet Reşat ve Harbiye Nazırımız Kafkas, Irak, Filistin ve Çanakkale cephelerine doğru yola çıkacaklar. Meydanlarda toplanan askerler sevinç içinde türkülerle bir süre sonra Osmanlı'nın boğazına sarılan düşmana karşı ecdadımızdan aldığımız cesaret ve kahramanlık duyguları
beraber kuruluyor efendim. Üzerinde Osmanlıca yer sistemiyle uzaklık birimleri yazmakta efendim. Şu an aşağıda görmüş olduğunuz topuzla beraber efendim şuradaki mekanizmaya vurularak el bombası karşı siperlere gönderiliyor efendim.
Biz Soğanlıdere'ye intikal ettik. Düşmanın şiddetli top, tüfek ve bomba ateşi altında bir gece geçirdikten sonra alay karargahında zabitan ve efrat top.
Bu tarafta görmüş olduğunuz İngilizlerin Lee Enfield tüfeği. Orta tarafta görmüş olduğunuz İngilizlerin Max 25 mitralyöz efendim. Dakikada 600 mermi atmakta. Şurada görmüş olduğunuz konserve dikkatinizi çekmek istiyorum efendim. Bu bir erik hoşafının konservesi. İngilizlerin eski kalbi. İngilizler efendim bunu yedikten sonra içerisine bilye, barut ve fünye yardımıyla el bombası haline getirerek ilgili siperlerde kullanmaktadır efendim.
Bütün gün üzerimizden eksik olmuyordu. Geceleri ise şafağa kadar.
Sen gidiyorsun değil mi okula? Sen? İnşallah 2 hafta sen de.